Bir saniye. Devam. Yallah hacı poçinki tay. Tamam. Hadi o zaman fişeği de yapıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar, ben Doğukan Buny, yepyeni bir One Man Squad videosuna daha hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirin. Canlar 1 vs 4 rank kasmıyoruz. Şu anda full rush oynuyoruz. İki tane çok güzel maç getirdim sizlerin karşısına. İzleyin ve yorumlarınızı kesinlikle aşağıda belirtin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmanızı gerçekten istiyorum çünkü 50K hedefimiz var. Kaç haftadır düzenli olarak video atmama rağmen şu anda neredeyse 30.000 aboneye geldik. Sizler de bol bol aboneliklere tıklarsanız 50K yolunda desteklerinizi esirgememiş olursunuz. Aynı zamanda attığınız like'lar her ne kadar bana para kazandırmasa da sizler ne kadar beğeni atarsanız videolar o kadar başka insanların önüne çıkar ve kitlemiz gittikçe bu şekilde büyür. Like'larınızı, aboneliklerinizi unutmayın. En önemlisi abone olduktan sonra bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Değerli vaktinizi bana harcadığınız için çok teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler diyorum. Let's go. Var mı gelen?
Merhabalar.
Olmaz olur mu hocam? Diğerleri nerede? Sadece iki kişi gözüküyor ama. Oh. Sadece iki kişi değilmiş. Hepsi merdiven indi. Çok güzel. Ben aşağıdayım. Abi ya şuradan millet atladığı zaman AVM çekiyor, bilmem ne çekiyor. Ah be kanka. Bir ufak. Ne yapıyorsun orada ya? Bak yine kilim gitti. Olan yine benim kilim oldu arkadaşlar. Bu en aşağıda mı dibimde mi? Kanka bir kafanı kaldır da yukarı bak be kurban olduğum, ne diyorsun? Güzel. Benim bir kilim daha vardı, onu da mı çaldınız acaba? Ha, çalmadıysanız o kilimi alabilir miyim? Rica etsem. Aha. Aha burada. Sen bir öl kanka. Şimdi benim yeleğim yok, kaskım da bir. İşler biraz sıkıntı. Oo, hepsi buraya oynayacak. Gelin kanka. Gelin burada toplanalım beraber. Kask 2 buldum. Bir de yelek yok mu ya? İki mermi yiyip öleceğim gibime geliyor arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Bunların arkasına atlayıp bombaladım oraya bence. Ne diyorsunuz? Abi çatıda da adam var. Hayda. Çatıdaki ne iş şimdi ya? Tamam, oradan birisi baygın. Bir tane daha atacağım oraya. Hatta molly deneyeceğim. Çatıdaki ince yok gibi bu arada. Tamam, kilimi aldım. Arkamda birisi var.
Tamam, güzel. Birazcık sakin. Basacak çok da bir şeyim yok. Bandaj gibi, kit gibi. O yüzden sakin oynamam lazım. Tam karşımda birisi daha, iki kişi daha var.
Kaç kişi lan bunlar ha?
Buradan da birisi geliyor. Bayağı sıkıştım. Arkamdaki de var. Biraz geri çekilmem lazım sanırım. Kaç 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 kaç, dön geri. Abi buradaki de yaşıyor. Hayır, ölmedim. Hala çok gencim, bir saniye. Bu da aşağı atladı. Ya zamanı mıydı? Kilitleneceğiz galiba böyle. Bilmiyorum, ne yapayım bilemedim şimdi. İşin kötü tarafı hepsi bir oynayacak arkadaşlar bana. Tamam, bu taraftan oynarız ya. Ne yapacağız? Ben bilemedim yani. Ciddiyim şu an, ne yapacağımı bilmiyorum. İki tarafta dolu.
Marked a location.
İki tarafta pustu. İki tarafta en az iki kişi. Ya diğer taraf, sağ taraf 3 kişi de tabi. Bir sen eksiktin kanka. Valla o yukarıdan o yukarıya gidip gidip geliyorlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bak bak bak. Tamam, bu güzel. Bir saniye. Abi bunu kim aşağıya aldı ya? Bunlar... Abi bunlar 2-3 kişiydi. Aa, diğeri de öbürüne fightlamış. Tamam. Güzel. Mermim bitti de yukarıda loot var. Ona güvenerek aldım. 10 kill yaptık bile arkadaşlar. Aha, baygın var. Aga be. Şunun lootunu almam lazım seriden. Ver ver ver. Okey. Bas abi orayı da. Tamam. Biri daha olması lazım. Yok mu biri daha? Galiba kimse yok. Bilemedim ama sanırım kimse yok. Aha ya baygın varmış, öldü. Aa, benim killimmiş zaten o, tamam. Güzel. Tepeden AK sıkıyorlardı. Önümden de böyle bir sıkar M4 bir şeyler sıkıyorlar. Bir de onlara bakalım. Bu arada benim killim değilmiş ya. Aha gördüm. Ama dürbünüm yok ki. Hadi bak la. Hadi kanka. De haydi. Göstermiyor ki. Göstereceği yok. Ben ortadan bir örümcek alayım. Bir lootumu alayım. Kask yeleği bir çözeyim, halledeceğim. Aha Groza. Ver hocam Groza'yı da bana. 4x de buldum. Kask yelek de buldum. Mis gibi oldu.
Hala orada ya. İnanamıyorum. Hala yani ne yapıyorsa orada. Oho kanka. Sen diyor rush'la beni Rüstem'e. Yatmış oraya ya. İleride arkadaşları da olabilir. Şuralardan birkaç yerden ateş sesi daha var da. Neyse. Bu arkadaş finishleyip gidelim arkadaşlar biz. Buradan sıkanlar ne yaptı acaba? Neyse. Aha. Kanka ne yapıyorsun? Bak direkt yattı ya. Adamı görmüyor. O da beni görmüyor olabilir. Şu an görmemesi lazım yani. Ben onu görmüyorum. Kanka vallahi görmüyorum seni ya. Neredesin la? Aslana binince gözüküyor da şu an gözükmüyor. Smoke'un içinde kal, ben seni bombalayayım. Ne dedim bu işe? Kaçtı. O zaman biraz daha arkaya çekildi. Dur. Ölmeden benim bu arkadaşı çözmem lazım. Oho kanka ta nereye gittin sen öyle? Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol canım benim. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bilerek mermisinin bitmesini bekledim, öyle inecektim. Aslında daha doğrusu safe'e geçecektim ama baktım deli gibi tarıyor. Az sonra mermisi bitecek. <laughs> Yavaşladım ben de, mermisi bittiği anda indim vurdum. Güzel abi, devam. Oy oy oy, sol üstü gördünüz mü? Hadi bakalım. Bir de fişek vurgunu yapacağız. İnşallah orayı vurursak bir de fişek atacağız arkadaşlar. Oradaki partiyi iyice şenlendireceğiz. Haydi bakalım. O adam bunun üstüne atladı. Adam drop'un üstüne düşmüş, sonradan bir de örümcek attı. Abin bu ne? Bu nasıl bir hasar bug'ı ya? Hocam ne oluyor? Bir şey diyeyim mi? Bir kişi daha var ama onun da canı yok. Kanka sana da bir bomba atayım arkamdaki beni vurmadan. Ne diyorsun? Hadi sen de o bombayı öl. Aga be nasıl? Yok abi bu da yukarı çıktı. Biri aşağıda biri yukarıda. Öyle bekleyecek. Kanka şaka mısınız?
Ulan bir an elinde AVM var sandım biliyor musunuz? Yemin ederim elinde adamın AVM var sandım da AVM değilmiş. Fişek mermin var mı? Yok. M4'ü alalım. Biz buradan tak topuk gidelim fişek atalım arkadaşlar Pochinki'de. Arabamız var mıydı bizim? Yoktu değil mi? Aslan'la geziyorduk. Yo vardı ya galiba. Aha. Bir şey diyeyim mi? Adam belki korkar sola gider diye orayı taramaya devam ettim. Ona rağmen gitmedi ya la. Aa, tahliye açmış. Tahliyeye binemedi, güzel. Tamam, sakin. <laughs> Delirdi ya. Ah kurban olduğum. Ah can be. Vallahi delirdi. Bir ufak kafayı yedi can ya. Neyse güzel. 19 kill abi. Devam devam devam. Ne kadar kill bulursam almam lazım. Aha. Bak buraya drop atmış. Red zone da atmış aslında ya. Bu köprü tarafında adam olabilir ya. Bilmiyorum, alanda çünkü bu tarafta genelde buralar hep dolu oluyor böyle alanlarda ama. Var mı kimse? Drop var. Drop'ta adam var la. Yok. Okey abi devam. Adam vurmak değil, ciddiyim bulmak sıkıntı ya. Bulsam vuracağım ama bulamıyorum. Neyse bir Gatka taraflarına gidelim arkadaşlar. Bak buralar hep boş ya. Şu kaldırma tarafına bakacağım. Belki orası olur. Abi yok, burası da boş ya. Oho. Gatka'da da adam bulamazsam bırakıp gidiyorum arkadaşlar. Aha önümde Uaz gidiyor. Çok şükür kavuşturana ya Rabbim, kurban olduklarım siz neredesiniz ya? Arkadaşını al, arkadaşını. Arabanın arkasına geçiyorsunuz değil mi? Geçin kanka. Şimdi sizi asla rahat bırakmayacağım. Asla bırakmayacağım hem de. Ya hemen vurup bitirelim ya. Dur bir saniye. Bitti mi? Kill'imi aldım. Kill aldım. Tamam. Devam abi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Devam. Bol bol kill oynamam lazım. 21 etti. Bir 9 daha vurursam tamamız ya. Bak bir tane araba burada kalmış. Bir tane tepe tarafında kalmış. Adam var mı? Ne olur olsun ya. Hadi. Vallahi var. Aa, bunlar fightlıyor. Önce şunu bir bayıltalım da. Tamam.
O ne lan? Ne yapıyorsun? Önüme geldi, arkadaşını tutuyor. Lan bu da baygın. Ya kanka aynı ekip misiniz? Ya of ya. Yine gittik başkasını öldük lan. Şu kadar güzel maçta. Ah be. 21 2 yerde vardı. Diğerini vursam 3. Tepeyi vursam 5. Kaç? 26 ediyordu chat. 26 kilim oluyordu. Daha da adam yaşıyordu. Bak hele bak, bana şekil yapıyor. Kanka aklını alırım ama. Ama alırım tekerleğini. Bak şimdi bir saniye. Seyrediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gerisini sadece siz bana bırakın. O ne? Güzel. Geliyorlar geliyorlar. Gelenlerimiz var. Haydi bakalım, bir silah var mı oyun bey? Silah yok mu? Olur mu? Olursa şaşırırım zaten. Tamam. Bunun arkadaşları da gelecek az sonra. Hepsi bir oynayacaklar galiba. Tamam. Bir kill çektik. Uzaktan da çekeceğiz. Altımda da var. Şurada da biri UMP sıkıyor. Teşekkür ederim. Bülent. Ne yapıyorsun kanka? Ah be. Bülent'in ne hayalleri vardı arkadaşlar. Bülent'in ne hayalleri vardı ki ne hayalleri vardı. Hepsi yıkıldı. Sağdan sağdan oynayacağım arkadaşlar. Önüm dolu çünkü. <laughs> Onlar da benim kilimi çalacak sandım bu sefer ama çalamadılar. Güzel. Neredesiniz kanka? Ya kaskım yok, birazcık pusmasanız mı acaba? Soruyorum sadece. Hani pusuyorsanız da canınız sağ olsun da. Pusmasanız çok güzel olur arkadaşlar. Şurada bir kask var, onu alacağım. Kanka yukarıdan pusuyorsun, ne yapıyorsun? Allah aşkına bir çık göster kendini be. Hah. Yukarıdaymış, tamam öğrendik. Yo aşağıda. Tabi yukarıda da adam olabilir, niye olmasın? Tamam. Güzel. Evlerde adam var mı? Bot var. Güzel. Ortaya lootlayalım, direkt rush'a gidelim arkadaşlar. 6 kill ile çıktık buradan. Daha fazlasını yapar mıydım emin değilim. Zaten bir sürü kill çektim ama nasıl 6 killim var benim ciddi ciddi ya. Neyse sağlık olsun. Gidelim şöyle maçı bir 20-30 kill ile kapatalım. Haydi bismillah. Hocam burada adam var mı acaba ya? Birazcık market alışveriş yapayım. Bir M4 eklenti falan çekelim. Ondan sonra full artı full Toki'ye basalım arkadaşlar. Galiba kimse yok, güzel. Ver kanka sen bana bir M4. Biraz şundan, iki tane bundan. Tamam mıyız? <laughs> 10 numarayız, 5 yıldız. Haydi bakalım. Burada araba bırakmışlar. Var mı acaba kimse? Abi oyunun başında da burada araba bırakmazsınız ama ya. Ya birisi yatıyor diyecektim. Hayır evet tamam. Buggy adam sandım ya. Ya birisi yatıyor ya da arabayı bırakıp gitmişler, anlamadım. Oy, Toki'nin çatıda adamlar var. Hocam.
Tamam, bak bir saniye sakin olalım. 3 kişi mi? Oho chat 4 mü? Bekle. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, halledeceğiz. Hepsi, ben bir boost'um fullleyeyim. Sakinleşin. Abi bunların pompalısı, bunlar sıkıntılı rakipler ha. Ben söyleyeyim, harbi sıkıntılı rakipler arkadaşlar. Çatıda adam var mı ya? Var. Çatıda adam var. Hadi bir Doğukan Buny bombası çalışsın be. Hadi be. Hadi tut o bombayı kanka. Ah be, nasıl? İki nak olması lazım. Tamam, çok güzel. Arkamda bir ayak sesi daha vardı. Sen neredesin? Oo, gerçekmiş, bot değilmiş. Ya sağımda başkası var. Sen kimsin? Kanka o drop benim hakkım bu arada. O drop gerçekten benim hakkım, çok ayıp ettin şu anda Faruk. Adamların fişeği de varmış ya, hiç fark etmemiştim. İyi iyi, güzel güzel. Gidelim bir loot atalım, bir red dot çözelim kendimize hemen. Güzel. Hadi inelim, bir de fişeğimizi lootlayalım, sonra da yolumuza gidelim arkadaşlar. MK mı? Ne aldın ki kanka sen drop'tan? Ne almışsın? Groza almışsın. Bunda da red dot yok. Garip. Demek ki şansımız bu. Holo'yu alalım ya. Holo'yu da bıraktık. Holo'yu alalım arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. Tamam. La benim tekerimi kim aldı? Bir şey diyeceğim. Birisi benim arabamın tekerisini almış ama ya. Neyse Allah'tan aslında. Aha bu şurada bir buggy varmış. Acaba şu tepede adam mı var ya? VSS'te falan tekerim aldı da ben mi duymadım? İnşallah öyle bir şey olmamıştır arkadaşlar. Devam. Yallah hacı Pochinki tel. Pochinki galiba boş ya. Aha adam var. Örümcek de oradan oraya uçup duruyor. Bir şey diyeceğim. Örümcek sesi bug değildir inşallah. Aa. Oğlum, ne yapıyorsun la? Adama bak hele. Turkish Camber ya. Kapıyı bir yakalım. Karşısına uçalım. Orada değil mi? Uçup başka bir yere mi geçti? Nereye gitti la?
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Ana kanka nasıl yanmadım peki? İnanamıyorum. Lazer var mı? Oh my god. <laughs> Allah'ım sonunda lazer buldum ya. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Alanı biraz daha yukarı attı ya. Dur bakalım. Ya şurada bir boost'un fullleyeyim. Burayı salalım. Aha araba gidiyor. Vallahi araba gidiyor. Kanki. Dur gitme. Nereye gidiyorsun? Önümden gidiyor hala. İki kişilerse ızdırap yaşarım arkadaşlar. Aa taklattı, çok iyi. Attım mı atmadım mı? Direkt takıldı, ne taklası hocam.
Tamam geliyor. DBS var galiba ya. Sanırım DBS var. Emin değilim ama DBS gördüğüm gibi. Tamam. Güzel. Bu maçın bir 30 kili var bu arada ya. Bilmiyorum, içim öyle doğdu. Aha. Solumdan adam sıkıyor M24'te. Neredesin? Oo, Mosin falan. Hocam ne oluyor? Mantara baksanıza. Mantardakileri gördünüz mü arkadaşlar? Siz nasıl bir oyun oynuyorsunuz? Nasıl bir teşkilatsınız? Ben anlamadım ki sizi. Vallahi anlamadım yani. Ne yapıyorsun kanka orada? Aa. Mosin'le acaba diğeri mi? Yani bunlar şimdi orada birisi daha var ama Mosin'le eğer bu içerideki değilse çok sıkıntı yaşayacağım arkadaşlar. Sen neredesin? Ona başka sıkıyor galiba. Oo, MG3'ü de varmış. Bay bay. Tamam, bas abi direkt. Direkt oynayacağım. Eğer ki red zone'a düşmezsem o kill'in sahibi de ben olabilir miyim acaba? Botmuş. Tamam. Güzel. İyi iyi. Bunu da aradan çıkartmamız güzel oldu. Etti 16 arkadaşlar. 14 kişi daha vurmam lazım. Devam. Bu altımdaki evlerde falan mı acaba bunlar? Abi yine güvenli yazıyor. Ben anlamadım. Bunlar arabayla dolanıyor herhalde. Çözemedim mevzuyu da şu buggy'yi alalım biz oradan. İnşallah AVM verir. Adam bulursak vururuz arkadaşlar. Bulmaktan yana sıkıntı var. Vurmaktan yana hiç sıkıntı yok. Bana o emoji çekenleri de daha bulamadık ya. Bak onlarla daha hiç denk gelemedik. Evet, adam var. Kanka. Ah be Johnny'm, ne yapıyorsun? Canını yediğim. Arkadaşı var galiba. Emin değilim. Tamam, güzel. 2 kill daha. Çok güzel abi. Araba nerede benim? Neyse, benim arabayı boş verin chat. Bununla devam edelim yolumuza. O zaman şöyle yapalım. Ne yapalım biliyor musun? Biz bu gidişle adam bulamayacağız. Dur bir School'un yanından geçeyim. Oradan Toki'ye gidelim. Adam yoksa fişek atalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle ara ara nereye kadar hocam? Toki muhtemelen doludur ama ya. Var mı kimse? Kimse var mı? Var. Okey bro, sakin. Aşağı atladı sandım he. Ama bir kişi. Ah be, üst kata çıkmış. Bileydim çok temiz bomba atardım. Ah lan.
Tamam, güzel. Hadi o zaman fişeği de yapıştırıyorum arkadaşlar. Gelen gelsin, hadi bakayım. Birileri bir yerlerde pusuyor, bir şeyler yapıyor. Nerede kim fight çeviriyor bilmiyorum. Bak beni o emoji kapıştıranlardan bir tanesi şu an öldü. Şeyle kertenkeleyle hala yaşıyor. Ama onlar da yok hocam ortalıkta. Nerede fight diyorlar ben çözemedim valla. Diyor. Ulan tepedeler mi ki bunlar ya? Dur şuraya bir geçeyim de bir tepeye bakalım. Tepede olabilirler. Orada bir şey var ama. Araba bırakmışlar. Muhtemelen tepedeler bu arkadaşlar. Aha. M24 var. Diğerinde ne var acaba? Şimdi bu arkadaşlar tepede alan dışı. Arabam da yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Aslanım var abi. Aslanla çözerim ben bu işi ya. Kanka siz arabayı binin, yavaştan böyle bir alana doğru gelin, olur mu? Aha burası alan. Şimdi bunun bir arkadaş daha. Ya oğlum o kadar açıkta dolandım. Bir tane mermi sıksaydım bari be. Kurban oldum. Ah ya. Sattığımız maça bakar mısın? Ya birinin de olduğunu biliyordum ama ne bileyim abi, o kadar yukarı çıktım aşağı indim, adam hiç bakmadı bile bana ya. Sağlık olsun, ellerine sağlık, ne diyelim. Güzel maçtı ama gerçekten güzel maçtı. YouTube'dan izleyen arkadaşlar sizler de like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Keşke denk gelseydik, emojileri vursaydım ama bir türlü denk gelmedik. Adamlar ne yaptı, nereye yattı, nereye gitti bilmiyorum ama sizler like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yeah. Yeah.